I'm the world golfing champion. <laughs>
I'll still be my beautiful self.
Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Scary Teacher'ın, yani sevgilisinin yeni bölümleri geldi. Onu oynayacağız. Scary Stranger diye geçiyor zaten bölüm. Valentine'deyiz. Yani 14 Şubat'ta özel bir bölümdü. Bize tabii geç geldiği için biz de yani mecburen bu zamanlarda çekiyoruz. Şimdi play diyelim, bakalım bölümün ismi neymiş öğrenelim. Bölümün ismi Let's Party diye geçiyor. Bakalım ne kadar zor, ne kadar iyi. Sizden önce bir kez oynamıştım nasıl olduğunu bakmak için ve size daha iyi sunmak için. Hemen başlıyoruz. Valentine Days make certain neighbor. Golf oynarken ona bir şaka yapacağız arkadaşlar. Aha, Scary Teacher.
I'm the world golfing champion.
Oo. Arkadaşlar Scary Teacher da artık buna girmiş oyuna.
<laughs>
Bak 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 bak.
I'll still be my beautiful self.
Scary Teacher da takılıyor artık bu oyunda. Süper. Sevdim. Evet. Şimdi sepete bir bakalım ne isteniyor. Bizden süt isteniyor arkadaşlar.
Those little brats stand no chance against someone like me.
O fishing rod. İp lazım. Sleeping pills diyor. Bu lazım. Bir de yapıştırıcı lazım. Bizden istenilenler. Hemen klasik şeyden giriyoruz. Garajdan giriyoruz arkadaşlar, bakalım. Kendisi de üst kata çıkıyor. Garajda bir şey var mı? Yok. Süt nerededir? Mutfaktadır. Mutfak neredeydi arkadaşlar? Şuradaydı. Bu ne? Kedi maması mı? Cat food. Cat food. Süt alalım.
Don't ever come back to my house.
Şunu alalım. Cat food.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Buraya girdik. Aşağı iniyor. Aha, yapıştırıcıyı buldum cepte. Hepsini topladım neredeyse 2 dakika. Aa. Sıkıştım ki.
You can't hide from me.
Sıkıştım ki. Sıkıştım. Yapacak hiçbir şey yok. Çok sıkıştım.
You think you can mess with me, boy?
Buradan kaçacak yer yok. Sıkıştığın zaman işte böyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu yapıştırıcıyı falan almıştık.
Why isn't the news on yet?
Şurada mıydı? Bizim ne almamız lazım şimdi? Şu sleeping pills. Uyku hapı. Uyku hapının ne işimiz var ki? Uyku hapıyla işimiz yoktur bence.
Still as handsome as ever.
Bence şöyle bir gideyim ben. Şu kulübeye gideceğim. Bir gideyim. Cat food diyor. Ha, burada bak kedi var. Süt koyacağız.
Aa, tatlış. Ana. Aa, kedi bize saldırdı. O zaman kediyi uyutacağız. He, o sleeping pills lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sleeping hapını hemen alt katta sağda girişte buldum.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Hemen bunda sütü de zaten biliyorsunuz nerede olduğunu, mutfakta. İlk bunu dökeceğiz. Sonra bunu dökeceğiz. He, mama diye uyuttuk bunu. Şimdi buraya girebiliyoruz. Ha, burada yapıştırıcımız var cepte. Bize şu. Ha bak, bir de olta da burada. Aha, bu ipini alacağız. Okey abi, anladım şimdi. Oha. Ya senin burada ne işin var ya?
I'll make you pay for the misery you put me through.
Abi beni hemen görmesi böyle gıcık oluyorum yani. Kaç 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 topuk abi. Ufak bir hata. Çok zor. Senin buraya bana yetişmen çok zor artık. Ben sana söyleyeyim. Artık kovalamasam mı beni?
I'm warning you, don't ever come back to my house.
Oh be. Kaçacağım diye canım çıktı arkadaş. Bu ne ya? Hadi bakalım. Şimdi bunu aşağıda gördünüz zaten şeyi.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Oh, canımız gitti. Ha, bunu buraya koyacağız. Bunu da bunu yapıştıracağız. Ha, bunu da bağladık. Ayağına bağlayacağız. Tamam, kaç. Kaç abi artık, kaç kaç. Şuradan bir yerden çıkar şimdi karşıma, ayar olurum ben. Şöyle ben buradan gideyim, ben inceden inceden tüyeyim. Sonra bekleyeyim. Evi de abi kocaman evi var ya. Tamam, dışarı çıktı bu. Şimdi arkadaşlar o gidecek. Gittiği zaman büyük ihtimalle golf oynarken ayağına bağlayacak herhalde. Bakalım yanlış bir şey yaptık mı? Yapmadık diye biliyorum ama inşallah geçmişizdir. Aha. Golf oynayacak şimdi.
Aha.
Vurdu. Oo, ayağıyla beraber o da uçtu. Hop, onun içine. Kedi de beni uyuttun diye. <laughs> Böyleymiş. Evet. Sevgililer Günü özel bölümün birinci bölümünü çektik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.